Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar grip oldum, sesim kötü geliyor. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Crite Ops serimize başlıyoruz ve başlayalım. Hmm. Arkadaşlar sizlerle birlikte ölüm oyunu oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunda çok pro olmadığım için kötü oynuyorum biraz. Daha dün yükledim, alışamadım. Hangisi olayım lan? Bu. E tamam işte abi. Başla. Oğlum. Olamaz. Hadi bakalım. Lan. Oğlum iyi ki de küfür etmeyin dedim lan. Şuna bak. Oy. Beyler. Pro olmadığım için aldı beni. Sen bendensin çocuğum. Pusun, ben de pusacağım buraya. Pustuk. Sıkayım mı? Nereye sıkıyorsun abi? La gel lan. Allah ekber. Allah ekber, Allah ekber. Lan lan lan. Neden? Zormuş la bu. Güzel oynuyorlar ha. Arkadaşlar biraz alışayım ben. Bir de sabah sabah ya. Ya nereden? Hadi gelin bakayım beyler, hadi gelin. Yiyorsa gelin.
<coughs> Selam gençler. Lan oğlum. Nasıl oynuyorum ya? Aa, onun nerede olduğunu biliyorum diye ölmemişti daha, aşağıda öldüreceğim bunu. Vay. Arkamdan geliyor ya. Beyler iyi oynamıyorsunuz, ben de iyi oynamıyorum. Bence burada adam var. Dedim ben ama dedim. Dedim. Çünkü orada bir sürü adam ölmüş ve ses geliyordu. Al işte teröristler kazandı. Hadi go. Beyler buradan kesin gelecekler. Bana niye bakıyorsun? Bana mı sıkacaksın? Pus. Adam olun beyler. Böyle alırlar. Daha bir kişiyi öldürdüm oha.
Arkadaşlar çok kontrolsüz oynuyorum yani. Hiç bakmıyorum sağıma soluma. Direkt ben tıt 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 gördüğüm adımı ateş ediyorum. Kim sıktı lan? Rastgele gidiyorum beyler böyle. Adam var. Tamam aldım. Benden mi benden? <coughs> Yine aynı yere girdim lan. <coughs> Ho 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 ağır ol. Ya oha. İki kişiler bana tek dalıyorlar ya. En çok ben öldürmüşüm. İki kişi. Uçağı nasıl biliyor la bu? Terörist olsa var ya uçağı full tararım ben. Evet, terörist. Selam. Oğlum tek attı, headshot attı. Ya sniper vardı. Ana sniper vardı ya. İki kere öldüm, iki kere adam öldürdüm. Arkada kaç kişiler la onlar? Aynen işte bu yok bu. Şurada adamlar var. Çünkü ben burada mı öldüm? Nerede öldüm? Başım ağrıyor lan. Bayağı. Aha.
Ya oğlum. La bir kişi dalın bana. İnşallah görmez. Nereye gidiyor? Gelme abi. <laughs> İyi tamam, dört kişi öldürdüm. Oğlum ya kelimi çaldı. Adın ne? Canlı sandım daha. Oo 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 ağır ol. Ya. La oğlum bak, ben bir kişiyle dövüşürken siz dalmayın la araya, bak döveceğim ha. Bu nedir arkadaş? Bir de adamlar nasıl yeniyor la bizi? Biz on altı, onlar otuz dört. Oha ya. Beyler orunu gördüm ben. Pusmaya gidiyordum ama. Öldürmüşler. <coughs> Allah Ekber. Allah Ekber. Lan. Hadi beyler hadi. Al işte. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Herkes kendine iyi baksın ve görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın ve bay bay.